Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Murat Dalkılıç'ın Bu Nasıl Aşk şarkısının nasıl çalınacağını göstereceğim. Akorlarımıza bakalım. Birinci akorumuz Fa diyez minör arkadaşlar. İkinci akorumuz Sol majör, G akoru. Bareli bu şekilde basıyoruz. Baresiz basmak isterseniz şu şekilde. Si minör akoru var arkadaşlar. B M akoru. La majör akoru var. Şu şekilde basıyoruz. İkinci perde iki üç dört numaralı telleri kapatıyoruz. Ya da bareli basmak istersek beşinci perde bare. Şu şekilde La majör akoru basılıyor arkadaşlar. Evet, bu akorları kullanacağız şarkımızda. Ee, şarkının öncelikle nasıl çaldığına bir bakalım. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde gösterelim.
Atacaksan küçük atı bari yalanları yerim o zaman. Takacaksan elleri koluna bu aşkı severim o zaman. Sevdiğim hayatımı sildim, şu bedenden geçtiğini gecede güzel. Nasıl çekilip gittiğine inanmadım gittiğine, seni ilk kez gördüğüme sevinemedim ben. Bildiğin ellerine döndüm aşkı kimseler onu bulamaz. Sende de yok kimsede de yürek bana bir daha yaşattıramaz. Örttüm ellerine baktım başka eller bulaşmış kuru. Dönüp de bir daha uğradım ben sen adı bir kenarlara atıyorum. Bildiğin ellerine döndüm aşkı kimseler onu bulamaz. Sende de yok kimsede de yürek bana bir daha yaşattıramaz.
Şarkının ilk iki dörtlüğünü arpejle çalabiliriz. Ben burada arpej olarak pima'nın yan kalıbını kullandım. Ancak sizler kendi hoşunuza giden bir arpej kullanabilirsiniz ya da doğaçlama olarak kendiniz bir şeyler belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Fa diyez minörden iki arpej yapacağız ilk mısrada, sonra ikinci mısrada G'den iki arpej yapacağız arkadaşlar. Üçüncü vuruş itibariyle ilk mısrada sözü söyleyeceğim.
Atacaksan küçük at bari yalanları yerim o zaman.
Üç ve dördüncü mısralarda aynı.
Takacaksan elleri koluna bu aşk nasıl derin o zaman.
Devamındaki dörtlükte de aynı şekilde arkadaşlar.
Sevdiğimi, bildiğini, hayatımı sildiğimi.
B, M, Fa diyez minör, G ve A'dan birer arpej yaptık. Sonra
Şu bedenden geçtiğimi bir çözemedin sen.
B, M, Fa diyez minör, G yine Fa diyez minör. Üçüncü ve dördüncü mısralarda aynı ilk mısradaki akor sıralaması. Yalnız bir tek son mısrada G, Fa diyez minör, G, Fa diyez minör şeklinde çalıyoruz. Eğer bu kısmı ritim kullanmak isterseniz o da olur. İşte bir dört dörtlük ritim seçebilirsiniz. Şu kapamalı ritmi kullanabilirsiniz. Bir, ikincisi birini kapatıp ikincisini kapatmazsınız. Şöyle. Ya da ilkini kapatmadınız, ikincisini kapattınız. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Size kalmış. Uygun, hoşunuza giden, beğendiğiniz bir dört dörtlük ritim seçebilirsiniz.
Atacaksan küçük at bari yalanları yerim o zaman. Takacaksan elleri koluna bu aşk nasıl derin o zaman.
Şu en sonlarda geçişin böyle değişik şeyler de yaparak süsleyebilirsiniz.
Sevdiğimi, bildiğimi, hayatımı sildiğimi şu bedenden Geçtiğini bir çözemedin sen.
İkinci dörtlükte bu şekilde devam ediyor. Nakaratta da yine ritme devam edeceğiz. İlk mısrada fa diyez minörden iki ritim. Şunu kullanalım.
Bildiğin en derine gömdüm aşkı, kimseler onu bulamaz.
Burada ikinci mısrada G'den ritmi atarken ritmin yarısında B M yaptık. Yarısında G, yarısında B M. Sonra tekrar G'den bir ritim daha atıyoruz.
Kimseler onu bulamaz.
Bu şekilde. Devamında
Bende de yok, kimsede de o yürek, bana bir daha yaşattıramaz.
B M, fa diyez minör, G, fa diyez minör üç ve dördüncü mısralarda. İkinci e, nakaratın ikinci dörtlüğünde de yine aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şarkı bu şekilde. E, şarkının bir de solosunu gösterelim. Şu ilk iki dörtlüğün solosunu gösterelim size. Yani atacaksan küçük at bari ve sevdiğimi, bildiğimi kısımlarının solosuna bir bakalım. Evet arkadaşlar, solonun devamında kendiniz çıkartırsınız sanıyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.